Herkese merhabalar. Sıfırdan Almanca öğreniyoruz derslerimizde bugün dördüncü derste sizlerleyim. İlk derslerde biraz alfabe, artikellere giriş yapmıştık. İkinci dersimize fiil çekimleri, kişi zamirleri, üçüncü dersimize biraz cümlelere giriş yapmıştık. Bugün de birisiyle selamlaşmayı, tanışmayı öğrenmiştik. Bugün de karşılaştığımız kişiye nasılsın demeyi ve hangi cevapları vermemiz gerektiğini öğreneceğiz. Üç şekilde nasılsın diye soru sorabiliriz karşı tarafa. Tabii bunların özellikleri var. Ekranda gördüğümüz ilk cümleyi okuyalım. Wie geht's Ihnen? Wie geht's Ihnen? Nasılsınız demek. Burada baktığımız zaman Ihnen siz demek. Karşınızda samimi olmadığınız, aranızda bir resmiyet bulunan bir kişiye siz diye hitap ederiz. Türkçe'de de aynı şekilde, Almanca'da da öyle. Öyle bir kişiye nasılsınız diye sormak için Wie geht's Ihnen diyoruz. Burada geht's şeklinde yazıyoruz. İsterseniz geht'ten sonra E S harfi de yazabilirsiniz ya da sadece kısaltması S de yazabilirsiniz. Şimdi ne demek istediğimi diğer cümle örneğinde göstereceğim. Wie geht's es dir? Wie geht es dir? Nasılsın demek. Wie geht es, wie geht's ya da wie geht es Ihnen nasılsınız? Wie geht es dir? Nasılsın ya da wie geht's dir? Nasılsın demektir. İsterseniz S ya da T'nin yanından yukarıdan bir e, kesme işaretiyle S harfini kısaca yazabilirsiniz. İkisi de doğrudur. Burada önemli olan hangi kişiye hitap etmemiz gerektiğini bilmemiz. Bir de gençler arasında, hani biz deriz ya böyle kankalar arasında kullanılan wie geht's, wie geht's, nasıl gidiyor? Yani naber gibi bir anlamı var. Bunu da bilin istedim ama tabii biz günlük hayatta ya wie geht es dir ya da sizli bizli konuştuğumuz birine wie geht's Ihnen şeklinde soracağız. Peki hangi cevapları vermemiz gerekiyor? Burada önemli noktalar var. Lütfen dikkatli dinleyelim. Mir geht's gut. Mir geht's gut. Mir bana. Geht gidiyor, gut iyi. Bana gidiyor iyi. Türkçe düşünmüyoruz. Ben iyiyim demek. Ben iyiyim. Mir geht's gut. Ya da şu şekilde başlayabilirsiniz. Es geht mir gut. Yine aynı şekilde bu da aynı anlama gelir. Benim e, bana iyi yani bana iyi gidiyor derken ben iyiyim diyoruz karşı tarafa. Cümlelerimize şimdi bundan sonra bir sürü cümle göreceğiz. Ya es geht mir nokta nokta ya da mir geht's nokta nokta diye devam edebiliriz. Şimdi cümle örneklerini inceleyelim. Tekrar edelim. Mir geht es gut ya da es geht mir gut şeklinde. Burada önemli olan belirttiğim gibi hangi ruh halini söyleyeceğimizi öğrenelim. Şimdi anlamlarına bakalım.
Mir geht's sehr gut. Mir geht's sehr gut. Mir geht's gut, ben iyiyim. Mir geht's sehr gut, ben çok iyiyim anlamına geliyor. Sehr çok demektir. Farklı kullanımları vardır. Buradaki anlamı budur. Ya da mir geht's super. Mir geht's super. Ben süperim, harikayım anlamında. Almanca, e, Türkçe'de de var. Ben süperim deriz. Burada da aynı anlamda. Ama biz bunu super diye, süper diye değil, super diye okuyoruz. Mir geht's super. Ben süperim. Ya da daha da iyi olduğumuzu belli etmek için mir geht's wunderbar. Mir geht's wunderbar. Ben mükemmelim anlamında. Gut iyi. Ee, şimdi biraz önce gördüğümüz gibi ne demiştik biraz önce? Hemen hatırlayalım. Gut dedik, super dedik, wunderbar daha da iyisi, onun da üstü var. Onu da şimdi görelim. Prima. Mir geht's prima. Ben yine hepsi aynı anlamda süperim, harikayım, mükemmelim anlamında çok iyi duygularınız olduğunu belli ediyorsunuz. Yine aynı anlama gelen bir sıfat da mir geht's toll. Yine ben mükemmel, harika, fevkaladeyim. Türkçe'de de öyle ya. Ben iyiyim, ben süperim, ben harikayım, ben mükemmelim, ben fevkaladeyim. Süper, inanılmaz. Hepsi de işte aynı anlama geliyor. Sadece arasında basamak basamak daha iyi olduğunuzu belli etmiş oluyorsunuz bu kelimelerle. Peki, kendimizi kötü hissettiğimiz zaman bunu hangi kelimelerle ifade edebiliriz? Şimdi onun cümlelerini birlikte inceleyelim. Belirttiğim gibi tekrar hatırlatıyorum. Mir geht's nicht gut ya da es geht mir nicht gut. İkisi de aynıdır. Hangisini başlamak istiyorsanız. Nicht gut, iyi değilim. Gut, iyi. Nicht, onu olumsuz yapıyor. Mir geht's nicht gut. Ben iyi değilim. Ya da mir geht's nicht so gut. Mir geht's nicht so gut. Burada so çok anlamını getirdi. Ben çok iyi değilim. Ben iyi değilim, ben çok iyi değilim dedik. Biraz daha kötü durumunu arttıralım. Mir geht's schlecht. Mir geht's schlecht. Schlecht kötü demek. Yani ben kötüyüm. Bayağı bir kötüyüm. Peki ben çok kötüyüm. Yani yerlerdeyim, bittim nasıl diyebiliriz? Tabii hiç kimsenin tabii başına gelmesin ama kelimeyi öğrenelim. Mir geht's furchtbar. Mir geht's furchtbar ya da es geht mir furchtbar. Ben çok kötüyüm, yerlerdeyim, bittim anlamına geliyor. Şimdi konumuz zaten tamamlandı. Sadece bir toparlayalım. Uzun bir zaten video değil. Belli cümleleri bilelim. Birisiyle tanışmayı zaten öğrendik. Ne diyorduk? Hallo diyorduk, Guten Tag diyorduk, Guten Morgen diyorduk. Birisini gördünüz. Ha, hallo, guten Tag, wie geht es dir? Ya da wie geht's Ihnen?
Onu soruyu aldıktan sonra nasıl cevap vereceğiz? Onu da görelim. Gut, danke und dir? Ya da gut, danke und Ihnen. Hallo, wie geht's dir? Gut, danke und dir? Hi ya da bir arkadaşınız gördünüz. Ama tabii hi dediğiniz zaman Ihnen demezsiniz, dir diyebilirsiniz. Ya da guten Tag, wie geht's Ihnen? Gut, danke und Ihnen? Teşekkür ederim. Danke, teşekkür etmek. Gut, iyi. Und ve demek. Ihnen size demek. Bunu biz anlamlı bir cümleye çevirdiğimiz zaman iyi, teşekkür ederim ve siz nasılsınız da getirmiş oluyor cümlemizi. Evet, bugün sizlerle Almanca tanışmayı öğrendik. Nereden geliyoruz? Mesela kursa gittiniz, Almanca kursuna. Konuşuyorsunuz arkadaşlarınızla, nereden geldiğini soruyorsunuz, yaşınızı soruyorsunuz, nereli olduğunuzu söylüyorsunuz. Bunları gördük. Geçen dersi ya da ondan önceki dersi. İşte ona ilaveten de bu cümleleri de eklediğiniz zaman karşı tarafla bayağı bir sohbet etmiş oluyorsunuz. Evet, benim bugün size aktarmak istediklerim bu kadar. Buraya kadar beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Aklınıza takılan yerler olursa lütfen yorumlara yazın. Elimden geldiği kadar herkese cevap veriyorum. Çünkü bunlar Almanca'nın en başı. Hep diyorum ya, temel oluşturuyoruz binayı yukarı çıkmak için. Eğer temeliniz sağlam olmazsa, aklınıza takılan yerler olursa o soru işaretleri inanın seviyeniz ne kadar ilerleseniz de bir yerde karşınıza çıkar ve sizin o oluşturduğunuz binayı sallandırmaya başlar. Bu şekilde beni takip eden çok arkadaşlarım var. Eğer yeni başladıysanız lütfen her yeri sorun. Önemli yerleri not alın ve bol bol tekrarlayın. Sadece gramatik öğrenmek yeterli değil. Mutlaka bu öğrendiklerinizi konuşmanız lazım. Eğer bir partneriniz yoksa da kendi kendinize konuşun. Aynanın karşısına geçin ve konuşun. Bugün hangi cümleleri öğrendiniz? Hangi artikelleri öğrendiniz? Bunları lütfen belli şekillerde tekrar edin. Evet, eğer bu videoyu da beğendiyseniz, size de bir faydası dokunduysa da lütfen videoyu beğenip çok küçük bir yorum yaparsanız bu videodan faydalanmış olduğunuzu anlarım. Bugün dördüncü seriyi, dördüncü dersimizi çektik. Önümüzde daha çekecek bir sürü dersimiz var. Aynı zamanda da kanalıma abone değilseniz lütfen abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın ki paylaşımlarımı kaçırmayın. Yeni bir derste tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Tschüss.